Alesmera kanalından herkese merhaba. Tekrar bir Diablo dört videosuyla karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar halihazırda oynamış olduğumuz Hydra build'inin Endgame build'ini paylaşıyor olacağız. Burada biraz da böyle build'i biraz detaylı anlatıp kafanızdaki soru işaretlerini gidermek istiyorum. Bu sefer tablo yerine bir önceki canlı yayında almış olduğum öneriyle beraber Mobalytics'te hazırladığım build'i. İlk defa böyle bir şey yaptığım için aklınızda kalan bir soru işareti olursa veyahut da burada e, görmenizi istediğiniz, merak ettiğiniz bir şey olursa altta yorumlarda bahsederseniz bir dahaki build videomuzda bu önerileri yine dikkate alacağım. Çünkü böyle tablodan sanki daha da güzel oldu. Çünkü direkt gösterimi böyle özellikle bazı yerlerde İngilizce olsa da ben oradaki e, not yerlerinden Türkçe olarak notlarımı aldım ki kafanız karışmasın. İsterseniz fazla uzatmadan videoya geçelim. Sizler de kanalıma abone olup bir beğeni butonuna basarsanız hem kanalıma destek yapmış olursunuz hem de beni biraz daha motive etmiş olursunuz. Hadi şimdi videoya geçelim. Öncelikle Mobalytics'te hazırlamış olduğum build'i göstermek istiyorum hızlı bir şekilde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada e, en başta bizim kullanmış olduğumuz Horadric güçleri, kullandığımız oymaları, Horadric gemleri not olarak buraya kaydettim ki direkt buradan görebilin en baştan. En üstte de build'in Mekun'a ait olduğunu Türkçe oynayan arkadaşlara yardım amaçlı düzenlediğimi de belirttim ki izleyen arkadaşların benim e, build yapmadığımı bilmesi amaçlı. Çünkü Theorycraft yapmıyorum. Devam ettiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kısımda kullanmış olduğumuz yetenekleri hemen yetenekleri vermek için buradan şöyle biraz da büyütürseniz hangi yetenekleri nasıl vermişiz bunu göre, bunları görebiliyorsunuz. Bir yan tarafa tıkladığınızda da Paragon board'u. Bu Paragon yani mükemmelliyetçi tablomuzda ne kadar puan kullanılmış, ne kadar kullanılabilir bunları gösteriyor. Hemen yanda da İngilizce olarak oymaları görüyorsunuz ama ben daha demin de gösterdiğim gibi burada o oymaları Türkçe olarak da yine burada bahsettim. Mersinleri kısmında da direkt bu şekilde hangi mersinleri kullandığımızı görebiliyorsunuz. Ben burada e, reinforcement olarak Rahir kullanıyorum bu arada. Çünkü e, özellikle yaralı duruma geçtiğimizde üstümüze kubbe açması e, benim işime geliyor diyebilirim. Siz direkt bu şekilde de kullanabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Devam edecek olursak bakın arkadaşlar kullanmış olduğumuz eşyalar bunlar. Özellikle kullanmış olduğumuz bu mitik eşsizlere ve normal eşsizlerde eşsizlere çok fazla değinmedim. Zaten çünkü oyun, oyunda onlar bulup herhangi bir değişiklik yapamadan direkt giydiğimiz şeyler olduğu için ekstradan onlara değinmek istemedim. Fakat kullanmış olduğumuz diğer eşyalara, bu legendary eşyaların hemen şöyle altta göstereceğim arkadaşlar. Kolluk, işte statları sırasıyla zeka, saldırı hızı, çekirdek yeteneklere artı verme. Hemen biraz boşluk bıraktım. Kullandığımız aspekt fırtına kabarması yüzü ve bir daha boşluk bıraktım. Kullanmış olduğumuz tavlamalar ve diğer eşyalarda da işte botta, wand'da, odakta bu şekilde devam ediyor. Burada bir de küçük notumuz var arkadaşlar.
Kullanılan botta saldırılar kaçınma süresinin bekleme süresinde azaltma özelliği olması gerekir diyor. Çünkü bu build'i verimli kullanabilmemiz için ayakkabıda bu implik şart arkadaşlar. Bu olmazsa çok da e, videoda izlediğiniz gibi olmaz. Rünlere geldiğimizde ise arkadaşlar Nagu ve Ohm kullanıyoruz ve Cir ve Vex'i kullanıyoruz. Devam ettiğimiz zaman yine burada Horadric güçleri görüyorsunuz arkadaşlar. Direkt burada şekillerine bakarak da kullanımını yapabilirsiniz. Veyahut da isimlerini merak ediyorsanız da hemen yine en üstten göstereceğim. Gördüğünüz gibi katalizörde astral sütun, doldurmada içten yanan köz, pasiflerde de sakin taş, kanlı tılsım ve kırık çekirdek kullanıyoruz. Bu şekilde karakterinizi ayarlayabilirsiniz. Devam ettiğimizde arkadaşlar burada yine en üstte e, gemleri de yazdım. Fakat burada gameplay loop var. Yani oyun nasıl oynam- oynamalıyız gibisinden. Burada Potion kısmında arkadaşlar ben bunu iksir olarak değiştirmeyi unutmuşum. Kusura bakmayın. İksir burada. Onu hemen düzeltirim. Beceriklilik iksiri kullanarak arkadaşlar hasarınızı ve kaynağınızı arttırabilirsiniz. Hasar artma sebebi tamamıyla bizim kullanmış olduğumuz yılan yüzü, yani serpentin aspekti sebebiyle, onu da anlatacağım birazdan. Gördüğünüz gibi burada sırasıyla arkadaşlar rotasyon şeyini yazdım. Yıldırım topu sürekli olarak kullanıyoruz çünkü bizim o Hydra'lar harici sürekli hasar vurduğumuz bir yetenek. Denge sakımları aktif ediyoruz Yıldırım topundan sonra ve daha sonrasında saldırı hızımızı arttırmak için buz kılıçları atıyoruz ve aynı zamanda da savunmasız bırakmak için de yıldırım mızrağını kullanıyoruz. Bu şekilde hem düşmanlar savunmasız kalırken hem de bir saldırı hızı almış oluyoruz. Buz zırhı için arkadaşlar her zaman aktif olsun yazdım. Çünkü bunun sebebi defansif olarak bizim en iyi yeteneğimiz olması. Beşinciye geldiğimizde ise biz Hydra'ları fight anında sadece iki kez kullanabildiğimiz için toplu düşmanlar veya elit gördüğümüzde de direkt onların içine doğru bırakıyoruz. Çünkü bu build arkadaşlar gerçekten hızlı bir build. Burada e, sıkça sorulan sorulara cevaplar niteliğinde bazı şeyler ekledim. İşte B S A bekleme süresinde azalma demek. Bu build'i verimli kullanabilmek için e, bekleme süresinde azalma çok fazla olmalı. Çünkü sebebi şu. Bu build'de arkadaşlar e, videoda izlerken göreceksiniz sürekli bir hızlı hareket etme durumu var. Yani sürekli böyle teleport atma, ışınlanma durumu var. Bu sebeple bekleme süresinde azalma bizim için önemli. Kritik vurma ihtimali arkadaşlar oyunda e, açtığınızda bu build'i özellikle yaptığınızda yüzde böyle on dört on beş civarlarında, belki daha az, böyle yüzde on bir on ikide olarak da görebilirsiniz. O konuda hiçbir, hiçbir şekilde kafanıza bir şey takılmasın. Çünkü orada ben e, oyunda da denedim, bir bug olduğuna inanıyorum. yüzde on bir gözükse de arkadaşlar bizim kritik vuruş ihtimal, vurma ihtimalimiz yüzde kırk Esu'nun vahşiliğinden, yüzde yirmi çağrılmış hidradan, yüzde on maharet ve bize temelde gelen krit ihtimalinden geliyor arkadaşlar. yüzde on beş kavurucu sıcaktan, hepsinde nereden geldiğini böyle parantez içinde yazdım. Mesela bu mükemmelliyet düğümün arkadaşlar.
yüzde on beş oluşturucu oymasından kazanıyoruz ve bu sayede kritik vurma ihtimalimiz yüzde yüz oluyor. Zaten videonun ilerleyen bölümlerinde de size göstereceğim. Garanti olarak sürekli crit vuruyor kullanmış olduğumuz build. Değnek ve odak kullanıyoruz. Çünkü arkadaşlar değnek ve odak kullandığımız zaman e, muhtemel bir asadan daha az hasar vuruyoruz tabii ki de ama şöyle bir şey var. Asadan gelen bize fazlalık hasar çok ihtiyacımız olmuyor. Değnek ve odak kullanarak fazladan bir tane aspekt kazanıyoruz. Hem de odakta arkadaşlar bekleme süresinde azalma afiksi oluyor. Onu da oradan alıp biraz daha bu build'de bu bekleme süresinde azalmada avantajlı duruma geçmiş oluyoruz. Eksen kanalla ilgili arkadaşlar e, pantolonu, eşsiz pantolonu kullanımımızın sebebi bizim manamızı hem yenilemesi hem de arttırması. Bu da yılan yüzü sayesinde hasarımızın çokça artmasına sebep oluyor. Çünkü yılan yüzü arkadaşlar yani şu şekilde kullanılıyor. Bizim kullanmış olduğumuz hidralar ne kadar manamız varsa o kadar çok hasarı artıyor. Yani yüz manamız varsa ona göre hasar vuruyor. iki yüz manamız varsa ona göre hasar vuruyor. O yüzden mana bizim için bu build'de çok önemli. Şimdi genel olarak birkaç tane uyarı söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz bu build'de arkadaşlar şu soruyu sorabilirsiniz. İşte Harley Quinn yerine veyahut da bu bulunan eşsiz mitiklerin yerine başka eşyalar kullanabilir miyiz diye. Arkadaşlar ben bu mitik eşyaları bulmadan bu build'i oynamanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü e, kullanmış olduğumuz mitik eşyalarda direkt böyle build'e etki ediyor. Ben bunu denedim. Bende de yok şu an bunlar. Ama bir deneme yaptığımda çok da sağlıklı olmadı aslında. Onun için direkt bunlar olmadan ben öyle e, bodozlama geçmenizi önermiyorum. Öncelikle e, bir önceki yapmış olduğum videodaki T birden T dörde geçiş build'ini yapabilirsiniz. O zaten ben uzun süredir oynuyorum. Hala da oynamaya devam ediyorum. Herhangi bir sıkıntı çekmedim. Hala da sapasağlam oynanabilir durumda. Yani sadece böyle T birden T dörde geçiş gibi de görmeyin o build'i. İkinci söyleyeceğim yine uyarıda bir önceden bahsettiğim bekleme süresinde azalma arkadaşlar. Bekleme süresinde azalma e, çok yüksek olmalı ve hemen şurada yine alttakinden bahsedeceğim. Botta da saldırılar kaçınma süresinde bekleme süresini azaltır özelliği olmalı arkadaşlar. Eğer bütün bunları tamamladıysanız bu build'i yapabilirsiniz. Şimdi sizlere hem kritik vuruşun ne kadar etkili olduğunu hem de rotasyonu göstereceğim. Şöyle seçenekler kısmından kontrol oynanışa geldiğimde bakın aşağıda indiğinizde gördüğünüz gibi sadece kritik hasarlar açık. Herhangi bir başka türlü bir hasar görmeyeceksiniz ekranda. Şimdi gidelim. Yıldırım toplarını bırakıyorum. Daha sonrasında dengesiz akımları açıyorum. Buz kılıçları ve mızrağı da bıraktım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hasarlar burada. Yani bazen orada trilyonlar çıkıyor. Milyonlar var sürekli. Gördüğünüz gibi sürekli bunu tekrarlayarak bakın burada bir tane trilyon geldi. Direkt build'in şeyi bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sürekli kritik vuruyor. Herhangi bir şekilde e, başka bir hasar görmüyorsunuz. Build'in zaten en güzel tarafı da bu. yüzde yüz kritik vurma kazandığınız için Yani bildiğiniz silip süpürüyor. Aslında build'in mantığına gelince de yapmamız gereken şu şey şu arkadaşlar. Saldırdıkça bizim mesela şöyle göstereyim ben size. Bakın kaçınma uyguladım, şu an yok mesela beş saniye dört saniye ikinci kez yapamıyorum. Ama bakın eğer ayakkabınızda saldırılar kaçınmaların bekleme süresini azaltır seçeneği varsa bakın şimdi ne olacak. Bakın kaçınma uyguladım. Burada saldırıyorum. Bakın yine sıfırlandı. Tekrar saldırıyorum, yine sıfırlandı. Saldırmaya devam ediyorum, yine sıfırlandı. Yani sürekli sürekli bunu atlayabiliyoruz ve zindanlarda bu şekilde ilerlememiz çok daha basit oluyor. Yani sürekli bu kaçınmayı en hızlı şekilde kullanabiliyoruz ve bu sayede zindanlarda çok daha hızlı ilerlemiş oluyoruz ve bunun ekstra avantajı şu: build'inizi böyle tamamen böyle en iyi duruma getirinceye kadar pitte böyle altmış beş yetmiş civarında bir kat açıp orayı sürekli böyle hızlı bir şekilde temizleyebilirsiniz ve elinde sonunda da karakterinizi düzelttikten sonra artık çukurda yani pitte daha yukarıları hedefleyebilirsiniz. Bu şekilde yaptığınız zaman herhangi bir şekilde sıkıntı çekeceğinizi düşünmüyorum. Yalnız burada şöyle bir sıkıntı var. Hızla ilerlerken arkadaşlar bazen buz zırhını unutabiliyoruz ve hızlı ilerlediğimiz için de bazen böyle alanlara basabiliyoruz. Onun için buz zırhını sürekli aktif etmeyi unutmayın burada. Çok kısa eşsiz eşyalar olmadan da oynamak isteyen arkadaşlar için bir şey göstereceğim. Ben arkadaşlar hiç eşsiz eşya olmadığı için üstümde burada Tanrı Katili tacını kullanıyorum kafalıkta. Çünkü hem seçkinlere hasar vuruyor hem de ordunun da bekleme süresinde azalma olduğu için maksimum can ve tüm istatistikleri de var. Bir de güzel de C L'li denk geldi ama denk gelmese bile kullanabilirsiniz bunu. Onun dışında e, chest'te size e, zırh veren, can veren böyle kafanıza göre bir gövdelik elde edebilirsiniz. Karla örtülü yüz kullanırsınız ve bu şekilde de gayet verimli olur. Yüzükte de arkadaşlar doğrayan kılıçlar özelliğini kullanırsanız orada da zeka ve işte direnç ihtiyacınız varsa direnç alırsınız. Saldırı hızına ihtiyacınız varsa saldırı hızını alırsınız. Bu şekilde kullanıp devam edebilirsiniz. Ama dediğim gibi asıl performansını gö- görmek istiyorsanız ve hızlı bir şekilde ilerlemek istiyorsanız o eşsizleri elde etmeniz. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Herhangi bir şey aklınıza takılırsa veyahut da daha farklı böyle öğrenmek istediğiniz bir şey olursa altta yorumlarda bahsederseniz ben elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Elimden geldiğince e, bu build'i takip edip eğer böyle ekstra bir güncelleme veyahut da karakterin kullanmış olduğu yetenekler olsun, kullanmış olduğu Paragon'da olsun değişiklikler olursa ben tekrardan video yayınlayacağım. Aklımda olan bir sonraki video bu build ile ilgili pitte yukarılara çıkmak için kullanılan build olacak ama ona onun için net bir gün veremiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki bu build, hani bilmiyorsanız da şimdi öğrenirsiniz. Pitte yüz ellinci seviyeyi tamamladı arkadaşlar. Güçlü ve güzel bir build ama o build e, varyasyonu bu şu anki gösterdiğim varyasyon değil. Onu da ilerleyen günlerde paylaşacağım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma destek olup abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
I'm not ready yet. I'm out of mana. I'm not ready yet. I'm not ready yet. I need time to prepare that. I'm not ready yet.